Merhaba arkadaşlar, ben Hyper. Bugün sizlerle Seven Deadly Sins'in Türkiye serverını, Discord sunucusunu tanıtacağız tekrardan. Yaklaşık bir üç dört ay geçti, yenisini tanıtma şeyinde bulundum. E, standart Discord arayüzü gene. Nereden? News'e basanlar, karşılama gelenler için, eşantiyon, e, hediye dağıttığımız yerler, kurallar, e, sunucunun kuralları, sunucunun davet linki, yayın yakında yayında videolar devamı gelecek sürekli artık, duyurular, oyundaki karakterin, e, oyundaki güncelleme duyuruları, karakter çevirileri, zaten karakterler skill'leri değiştirme falan şunlar bunları onları yapıyoruz. Staff rolde e, rollerin yetkileri, akıl hocası, kutsal hazine, emirler, günahlar olarak dörde ayrılıyor yetki olarak. Rank up, e, rank up'ta leveller atlayışınızı, öyle diyeyim, leveliniz atladığında yani sonucu ne kadar aktif olduğunuz falan gösterme amacıyla bir oda, medya. Medyada bizim YouTube adresi, Instagram adresi ve Seven Deadly Sins'in resmi Discord sunucusu. Partnerler, e, partner arkadaşlar veya sunucular burada paylaşıyoruz. Şu anda partner fazla alım yapmıyoruz. bir K üstü sunucularda. yedi S, yedi S forum, forum açıp bize sorular sorabilirsiniz oradan. Genel sohbet normal. yedi S'nin, yani yedi S ile ilgili konuştuğumuz oda bura. yedi S sohbet yazısına. Genel sohbette her şeyi konuştuğumuz değişiyor. Gruptan gruba. Farklı oyun olsun, C S G O olsun, Valorant olsun falan, LoL falan onları konuşuyoruz. yedi S bot, botların kullandığımız yerler. Arkadaş kodu oyundaki arkadaşlık kodunuzu ataraktan burada birbirimizi ekleyerekten, e, şöyle diyeyim, birbirimizi ekleyerekten yardımlaşıyoruz burada. Sayı sayma küçük bir eğlence kanalı. Gördüğünüz üzere sayı sayıyoruz burada da. Daha yeni açıldı. Foto P P Discord sun, sun, Discord'daki profil fotoğrafı arıyorsanız buradan bakabilirsiniz. Kız olsun erkek olsun anime e, P P'leri paylaşıyoruz. Kanallar Vanya, Damanya, Postal, e, içim demiyor, Demoraldim. Bunlar sırayla koyduk işte. İşte oyundaki şehirler, e, kaleler falan olsun onlar. Aşağı sizi ilgilendirmiyorsa bunlar yetkili yerlere. Şu an etkinlik var. Etkinliğe basıyor, bugün etkinlik geldi yine. Benim haberim yok ne etkinliği olduğuna. Hemen izleyelim. Draw atıyor bugün. Bakalım neyin draw'ıymış. Boş çıktı arkadaşlar. <laughs> Ben başka bir şey beklemiyordum. Dolu çıksa. Öyle sunucumuz e, gelişiyor her geçen gün. Yaklaşık şu anda dört K yakın üyemiz var. Bakalım kaç üye olmuş. üç bin altı yüz üyemiz var şu anda aktif olarak sunucuda bulunan kişiler.
Ee, başka bir şey yok. Sunucumuza gereken oyunların oyuna ilgili destek almak istiyorsanız, oyuna ilgili herhangi bir bilgi veya herhangi bir sohbet veya başka oyunlar oynuyorsanız Discord sunucumuza bekliyoruz. Ee, öyle. Şimdi bakalım kimler ne yapıyor, konuşular. iki dakika dinleyelim. Sonra videoya son bulalım.
Gelebilir mi? Bakayım gelebilir mi? Gelebilir. Gelemez.
Boş boş.
Direkt boş.
Adam ne bağımsız adam var ya.
Aa, valla bilmiyorum. Bir tane aldı Levi. Yani üstüne bak.
Cacık cacık gibi ya.
Cacık Levi.
Ben de
Yenilerden,
Cacık yapar abi.
elmas var.
yenilerinden gelsin.
Aa geldi galiba bakayım. Yok gelmedi. Bence gel.
Ee, işte bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.